Herkese merhaba.
Merhaba.
Gördüğünüz gibi gene girdik evlere.
Evet, kış yavaş yavaş geliyor. Biz de eve girelim dedik.
Yani yavaş yavaş gelmiyor artık böyle. Eylül bir diyor, kış geliyor. on altı derece nedir ya? Eylül'de böyle bir pastırma sıcağı olur, bir şey olur. Yok artık öyle bir şey. Neyse.
Bitti onlar.
Özlemişiz aslında birazcık da. Mı? Yoksa züğürt tesellisi mi bilmiyorum.
İkincisi.
En nihayetinde artık içerideyiz şu an için, bir değişiklik olmazsa. Şimdi bu hafta ben kendi adıma söyleyeyim, inanılmaz güzel bir kitap okudum. Anlatmak için sabırsızlanıyorum.
Ben de okudum, ne var yani? Ben de çok güzel bir kitap okudum. Ben bir ki bir klasik. Her dönem okunan, sevilen, bilinen bir eser.
O zaman hemen başlayalım ama başlamadan önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri de açınız. Şimdi benim elimde gerçekten çok sevdiğim bir yazarın son çevrilen kitabı var. Eric Emmanuel Schmitt, Madame Pylinska ve Chopin'in Sırrı.
Evet.
Chopin'in ya da Sırrı.
Şopar Sırrı.
Burada dört beş tane kitabını zaten anlattık. Çok sevdiğimiz bir yazar. Ben yazım tarzını çok seviyorum. Çok e, sade, güzel, hani ben hep derim ya böyle naif, zarif yazıyor.
Evet.
Çok da güzel okunuyor ve kısacık e, kitaplarda bile, gerçi şey e, bir kitabı vardı. Hangisiydi o da?
Bir aynada üç kadın.
Bir Aynada Üç Kadın, o uzun olmasına rağmen o da güzeldi ama genellikle özelliği kısa metinlerle insanlara çok şey anlatabilmesi.
Vurucu metinler yazıyor ya.
O yüzden de çok seviyorum. Bunu da hemen okudum. E, Görünmez Döngü denilen bir serinin e, kitaplarıymış bunlar.
Hı hı.
Sanıyorum işte Madame Pylinska ve Chopin'in Sırrı, Bayan Meg'in Hiç Olmayan On Çocuğu. Zaten Türkiye'de ilk onunla daha çok bilindi.
Evet.
Ondan sonra Monsieur, heh, senin okuduğunu anlattığın kitap.
İbrahim ve Kur'an Çiçekleri.
İşte Şişmanlayamayan Smocu.
O da çok güzeldi.
Onu da anlattık.
Ve Tarçın.
Tarçın. <laughs> Hepsi öyle bir döngünün kitaplarıymış ve sanıyorum daha iki üç tane daha var ama onlar çevrilmemiş.
yedi kitap galiba. Şimdi şöyle bir şey var bu yazarla ilgili. Bazı kitapları önceden, bayağı önce, bir yirmi sene önce falan çevrilmiş ama onlar hangi kitaplar onlar arada kayboldu gitti.
Evet.
Yani Doğan Yayınları, Doğan Kitap bütün seriyi tamamlayacak gibi. Bu seri bu arada lafına çok fazla girdim ama istediğiniz kitaptan başlayıp okuyabiliyorsunuz. Bir takip etme durumu yok yani.
Evet. Bu arada ben anladım. Tarçın'ın minderini unutmuşuz. Çok büyük rezillik yani. Bir saniye.
Ha.
Gel. Gelir biraz. Çocuğun minderini unutmuşuz ya. <laughs> Demirbaş.
Ayıp lan. Ne diyorduk?
Evet. Şöyle diyorduk. Ben diyordum bu kitaptan çok etkilendim diyordum. Şimdi yani otobiyografik olduğu söyleniyor ama ben kesin bir bilgi bulamadım.
Evet.
Tam da emin olamadım yani. Gerçekten böyle bir şey olmuş mu olmamış mı? Bir e, aile düşünün ama hani bir aile, ailenin fertleri işte kaç kişi olur? İnsanlar sayılır değil mi? Bu ailede işte anne baba çocuk ve bir de piyano var. Piyanonun da sanki bir kişiliği varmış gibi yani.
Stedmeyer markası galiba.
Ve evet, iyi bir marka mıdır çok bilgim yok. O konuda babama danışmam <laughs> lazım.
Ben de bilmiyorum.
Piyano da ayrıca bir insan gibi yani. Orada artık o evin içine işlemiş. Yani onun ruhu ona karışmış. Evin ruhu piyanoya karışmış vesaire.
Evet.
Ve Eric aslında bu piyanoyu hiç sevmiyor. Yani gerçekten sevmiyor ilk başlarda.
Ama daha sonra e, aile fertleri arasında en sevdiği akrabası teyzesi. Ve teyzesi bir gün o piyanonun, piyanonun başına geçip oturup Chopin'in bir eserini çaldığı zaman hayran kalıyor. Ve bir anda bütün fikirleri değişiyor. Piyanoya karşı öğrenmek istiyor. Piyano çalmayı öğrenmek istiyor.
Evet.
İşte olay ondan sonra zaten değişik bir hal almaya başlıyor. Çünkü Madame Pylinska işte piyano e, hocası, eğitmeni, öğretmeni nasıl diyorsanız.
Antrenörü.
Onunla, <laughs> onunla temasa geçiyor ve bu gerçekten sıra dışı bir öğretmen. Bildiğiniz ya da işte karşılaştığınız hiçbir yöntemle öğretmiyor. Yani piyanonun başına bile çok az oturuyorsun.
Reddediyor öyle öğretmeyi.
E, sabırla Eric yani bu piyanoyu işte teyzesinin hayranlığından e, ve o piyanoda yani piyanoyu o şekilde çalmasının onda yarattığı hayranlıktan kafaya koyuyor ki ben bu piyanoyu çalmayı öğreneceğim diye.
Hı hı.
Bu hocaya gitmeye başlıyor, öğretmene <laughs> gitmeye başlıyor ama e, para da veriyor tabii ki. Ama gerçekten piyanonun başına bazen oturuyor. Çünkü e, yani öğretme tarzı farklı. İşin ruhunu öğretmek istiyor aslında.
Değişik yani, evet.
İşte Chopin'i, işte Mozart'ı, Bach'ı, bununla ilgili pek çok anekdot var. Pek çok bilgi ediniyorsunuz. O açıdan da yani şu kadarcık kitabın içerisinde evet.
Evet.
Tarzlarıyla alakalı, klasik müzikle alakalı çok şey katıyor. Hiçbir şey bilmiyorsanız bile size. Ee, onların ruhunu, hangi işte sanatçının, hangi müzisyenin müziğe nasıl baktığını, nasıl müzik yaptığını vesaire de öğrenmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Aslında şunu öğretiyor. Her insanın tarzı farklı. Her insanın kendi stilini bulması gerekir. Her insanın kendi yolunu çizmesi gerekir. E, kendi kapısını bulması gerekir. Yani hayat size pek çok kapı sunar diyor. Ve o kapılardan bir tanesi sadece doğrudur. Her şeyi becerebilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz ama aslında bir tanesi sizin gerçekten yapmanız gereken şeydir diyor. O yüzden beni çok etkiledi bu kitap. Ben kitabın konusundan ve içeriğinden çok ondan bahsetmek istiyorum aslında. Hikayeyi kısacık geçelim. Ben kendi görüşlerimi geldi. Çocuk geldi.
Otur tamam otur.
Hikayeyi azıcık özetleyeyim tabii ki kendi fikirlerimi anlatmadan önce. Eric büyüdükten sonra işte bu hocadan ders almaya başladıktan sonra büyük bir hevesle gidiyor. Hemen oturup başlayacağım, öğreneceğim diye ama işte zaten piyanonun başına oturmadığı gibi hocası ona çok değişik şeyler veriyor.
Evet.
Mesela işte bilmem ne parkına git, orada bulutları izle bir süre, işte bir yere git, işte çiğ damlalarının düşüşünü izle bilmem ne falan filan gibi böyle ona kendi ruhunu açması için aslında bir takım alıştırmalar veriyor.
Çok değişik yani.
Yani <laughs> sakinleşmesi için, kendi içsel yolculuğunu yapabilmesi için, etrafı algılayabilmesi için, farkındalığının gelişmesi için bir takım <laughs> antrenmanlar veriyor. Başlarda çok sıkılıyor, anlamıyor ama daha sonrasında kendini teslim ediyor bir şekilde. Tamam ben bunu yapacağım diyor. Ve gerçekten inanılmaz bir gelişme gösteriyor. Derslerin sonunda onu okuyun, sürpriz olsun size de nasıl ilerlediğini orada görün. Hocası Chopin hayranı ve o da onu çok güzel çalmak istiyor aslında sonuç olarak ama sonunda o kadar duygusal bir sahnede çalamadığını düşünürken aslında o kadar duygusal bir sahnede çaldığını görüyorsunuz ki orayı anlatırsam zaten bütün büyüsü kaçar.
Tabii.
Gerçekten onun için öğrenmişim, bunun için yapabilmişim ve gerçekten çalabiliyorum dediği bir nokta var. Orası beni çok etkiledi. Şimdi onları geçeyim.
Benim bu kitap özünde mesela Göğü Delen Adam benim bir numaralı kitabımdır. Bu kanalı takip edenler bilir.
Hı hı.
Bu da iki oldu. Bire bile zorlayabilir. iki. Hemen arkasından da bu geliyor artık. Çünkü dediğim gibi herkesin kendi bir kapısının olduğu, bir yolu olduğunu söylüyor ya. Eri'ye şunu öğütlüyor aslında. İşte sen çalabiliyorsun, evet çok iyi çalabiliyorsun ama sen yazmalısına geliyor en sonunda olay. Yani senin olayın yazmak. Sen bu şekilde kendini hani ifade etmen gerekir diyor. O kadının da yani bir şeyler anlaması, <laughs> farkındalığı falan ne kadar yüksek yani.
Kadın inanılmaz bir karakter canım.
İnan sen de okudun bu arada bu kitabı tabii.
Tabii tabii.
Ama en sonunda senin de fikrini soracağım. Ee, ben kendi hayatımla inanılmaz özdeşleştirdim. Çünkü eskiden beridir yapmak istediğim birkaç tane alan vardır benim. İşte hani resim çizebilirim, resme yeteneğim var. Bir süre uğraştım, yarışmalara katıldım vesaire. Hep söylendi söylendi buna yeteneğim var diye. Dans zaten benim hayatım. Hep dans etmek istedim. İşte onun yanında sinema, işte böyle çekim, kurgu, bu tarz şeylere de çok ilgim var. Şu anda da yapıyorum. Ama hiçbir zaman tek bir tanesine yönelip devam etmedim. Yani dans tabii çok uzun yıllar gitti.
Hı hı.
Başka bir takım imkansızlıklardan, maddi olur, işte karşına çıkan insan olur vesaire ya da benim beceriksizliğim belki de bilmiyorum.
Evet evet.
E, iş, iş olarak yürütmekteki beceriksizliğim.
Birçok şeyi etkiliyor.
Çok uğraştım, senelerimi verdim ama bu kitabı okuduktan sonra dedim ki acaba <laughs> sen gerçekten yani senin kapın o muydu? Onu mu yapman gerekiyordu? Çünkü diğerini de çok güzel yapıyordun. Öbürünü de çok güzel yapıyordun. Aynı buradaki gibi hem piyano hem yazmak. Acaba doğrusunu bulabildim mi? Çünkü başarı anca o sözü şu an kaydetmiştim ama hangi sayfada olduğunu bilmiyorum. Hani anca tek bir kapıyı seçip gidersen oradan başarı gelir gibi bir şey söylüyordu yani. Bir şeye odaklanacağım ve onu onunla devam edeceğim. Tek bir şeyle.
Sadece onu yapacaksın.
Ve ben onu yapmadım. Her zaman az çok becerdiğim, iyi becerdiğim vesaire ne varsa hepsini bir arada yürütmek istedim her zaman. Bununla ilgili çok güzel ders verdi bana. Yani hatta bile kitabı kapattım, seni aradım bir saat dedim, beni tokatladı bu kitap. İlk başlarda çünkü biraz sıkılır gibi olmuştum ilk sayfalarda.
Yalan yok. İlk yirmi otuz sayfa biraz sıkıyor ya. Kitap yetmiş sayfa falan ama ilk yarıya kadar bir sıkılabilirsiniz.
Yani belki çok uzun değil ama yani kesinlikle bırakmayın, yetmiş sayfa okunur yani.
Ya bir günde bitiyor canım.
Ama ikinci yarısı inanılmaz, sizi gerçekten böyle yüzünüze böyle tokat gibi çarpıyor yani bazı şeyler. Benim için bilmiyorum, ben dediğim gibi benim hayatımda böyle seçimler, böyle noktalar olduğu için beni çok etkiledi. Yani dedim ki gerçekten bir şeyin üzerine gitmem gerekirmiş. Her şeyi yaparsan aslında hiçbir şeyi tam olarak yapamazmışsın. O yüzden de hala daha böyle tüylerim diken diken oluyor. Beni çok etkiledi kitap. Çok söylemek istediğim şey var da sana geçelim. Aklıma gelirse e, videonun sonunda tekrar söyleyeceğim. Seni bu kadar etkiledim mesela bilmiyorum. Sen yolunu bulmuş bir insansın bence.
Beni şimdilik öyle gözüküyor da beni etkilediği nokta şu.
Aynen.
Bu yazarın hikayelerinde şu var. Herkes birbirine karşı çok şeffaf. Yani herkes birbirinin içini görüyor.
Evet, ha bir de bir de o var, doğru.
Yani ama bu kimseyi kırmıyor.
Hı hı.
Bu herkesi bir adım daha ileriye taşıyor. Bir adım daha böyle iyi kılıyor.
Hı hı.
Mesela bu Madame Palinska'nın verdiği antrenmanlar adamın özel hayatına dahi karışacak seviyeye geliyor.
Evet.
Ama bunun sonucunda hikayedeki Eric Emmanuel Yazarın kendisi mi acaba?
Ya öyle oldu söyleniyor.
Belki de. Eric Emmanuel ondan öyle büyük bir haz ve mutluluk alarak ayrılıyor ki bu e, tuhaf durumdan. Çünkü kadın ona diyor ki şunu yap, ondan sonra bana gel diyor. Daha iyi yapacaksın diyor. Başlıyor hikayeler anlatmaya.
Fark etmeden.
Yani şey düşündürüyor insan ya, birbirimize karşı bunun onda biri kadar böyle biraz hoşgörü ve şeffaflık sağlayabilseydik, yani Chopin'in sırrına erişmiş olurduk. Teyzesiyle arasındaki o duygusal diyaloglar gerçekten insanın içine oturuyor.
Evet.
Çok ayrı bir tarafı var. Hikayenin iki tarafı var. Bir de teyzesiyle yaşadıkları var. Teyzesinin yaşadıkları var. Arka planda bambaşka bir hayat devam ediyor. Madame Pylinska zaten müthiş bir karakter. E keşke öyle birisi olsa. Var mı yok mu bilmiyorum ama.
Tek tük de olsa vardır ama hep böyle kitaplara konu olur, filmlere konu olur.
Evet.
Böyle hocalar, böyle öğretmenler vardır ama.
Hiçbirimiz karşılaşmamışız. Karşılaştık ya da anlamadık. Onun dışında senin dediğin gibi yani insanın gerçekten seçmesi gereken bir yol var ama o seçim nasıl yapılıyor? Bilinçli bir şekilde ben bunu seçtim diyor musun? Ya da birileri sana o yolu gösteriyor mu onu bilmiyorum.
Hmm.
O nasıl gelişiyor ben o kısmı hatırlamıyorum.
Bilmiyorum yani belki sen bulduğun için öyle <laughs> düşünüyorsun. Bu arada ben hani kitabın şeyinden bahsetmiyorum ama senin verdiğin bilgiler ışığında da o diyalogların ne kadar vurucu olduğu, teyzesiyle ilişkisinin ne kadar güzel olduğu vesaire vesaire onları okuyunca zaten tecrübe edeceksiniz.
Öyle gözüküyor evet. Hı hı. Çok içime oturmuştu ya. Evet yani Mösyö İbrahim de çok iyi bir kitaptı. Bu da en az onun kadar iyi bir kitap.
Mutlaka yani mutlaka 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 okuyun öyle diyeyim.
Sıra bende. Şimdi ben size çoğunuzun zaten bildiği, gördüğü, duyduğu, kütüphanesine koyduğu, okuduğu, yarım bıraktığı, sonra arkadaşına tavsiye ettiği, okuyacağım diye beklettiği kitaplardan birini göstereceğim.
Okuyacağım diye beklettiği.
Madam Bovary, Gustave Flaubert. Aslında ben Madame Bovary'yi bu çeviriden okumadım. Onu da şimdi yeri gelmişken söyleyeyim. Bize evet, bazı kitapların bizde birden fazla çevirisi var.
Kaybetti evde şu an.
Mesela Doktor Jekyll ve mister Hyde. Onun iki üç tane çevirisi var. Niye seviyorum? Çünkü iyi çevirileri toplamayı seviyorum.
Evet.
Oğlak çevirisini de iyi bir çeviriydi ama ben iletişimden okumuştum. O çeviriyi de çok seviyorum. Şimdi iletişim baskısını evde bulamadım ama.
Ama sebebini söyleyeyim mi ben size?
Koydum bir yere. Söyle.
Takip ediyorsanız dokuz yüz yetmiş sekiz, e, Kitabevi diye bir girişim var şu an Instagram'da.
Evet. Gördüyseniz eğer.
İnşallah gerçek hayata da geçiririz günün birinde. Onunla ilgili bir böyle şey oldu.
Çok istiyorum.
Yenilenme gibi bir şey. Yani her şey böyle aşağı indi, tekrar toplandı vesaire.
Bir yer değişikliği gerektiği kitaplar için bir yere koydum ama nereye koydum?
O arada kaybetti yani.
Şimdi evde bizim bir tane tek blok kütüphanemiz yok. Bizim evde her yerde kitap var. Gelen eş dost zaten biliyor.
<laughs> Aynen. Orada, burada, dolaplarda vesaire her yerde kitap dolu.
Öyle olunca girdi bir yere. Bir gün zaten böyle çok diyoruz ya inanmıyorlar. Bir gün çekeceğim, videosunu koyacağım.
Aynen. Yok, gelenlerin hepsi söylüyor. Konuk olarak gelenlere sorarız. Söylerler yani.
<laughs> Karıştı yani.
Bir de bir şey özellikle kaybolmasın diye bir yere özen gösterdim mi inadına kayboluyor. Öyle bir şey var yani.
Kesin. Ama önemli değil. Elimizdeki oğlak çevirisi de bize yardımcı olur. Nasıl yardımcı olur? Zaten ben kitabı nesne olarak burada göstereceğim. Zaten ben anlatacağım. Buradan size okumayacağım.
Hı hı.
Birsel Uzma çevirisi de iyidir. İkisini de alabilirsiniz yani.
Oğlak Yayınları da iyi genelde.
Tabii, tabii canım, benim için ilk üçtedir. Oğlak Yayınları klasik bir kitabı çevirdiyse bir düşünün derim. Şimdi Madam Bovary kimdir? Madam Bovary, Charles Bovary adlı bir köy hekiminin taşra doktoru aslında. Gerçek bir tıp eğitimi olmadan şöyle düşünün. dört yıllık üniversite değil de iki yıllık teknikerlik gibi. O zamanlar öyle bir yöntem varmış.
Hı hı.
Hekim olarak geçiyor zaten. Bunlar gerçek bir doktor denmiyor. Onun eşi olacak olan kadının ismi Madam Bovary. Aslında Emma Bovary ismi.
Hı hı.
Babasının soy ismini hatırlamıyorum. Emma Charles Bovary ile evleniyor. Madam Bovary oluyor. Hikayemiz zaten bu evlilikle beraber aslında başlıyor.
Hı hı.
Şimdi Madame Bovary'nin hayattaki amacı mutluluğa ulaşmak.
Hı hı.
Hepimiz gibi çok basit bir şey lan. Yani mutlu olmak. Şimdi kasabasındaki diğer insanlarla kendini kıyasladığı zaman ya da ne bileyim başka bir şehre kısa seyahatler yaptığı insanları, o ortamları gördüğü zaman yaşanacak çok güzel hayatlar olduğunu fark ediyor Madam Bovary ve Doktor Charles Bovary'yi sevmesine rağmen ilk başta onunla evlenmesine rağmen sevdiği halde, yani severek evleniyor. Daha sonrasında ufak bir hayal kırıklığı anı yaşıyor. Çünkü hayatının değişmeyecek bir sınırın içerisinde kaldığını fark ediyor.
Hı.
Nedir? İşte bu kasabada doktorluk yapıyor. En fazla gidiyor başka bir kasabada doktorluk yapıyor. Yani büyük bir şehre, o zamanın Paris'ine, ki kitap bin sekiz yüz ellilerde yazılmış.
Hı.
on dokuz, on sekizinci yüzyılın ortaları falan. on sekiz mi oldu? Yok. on dokuzuncu yüzyılın ortaları.
Hı hı.
O dönemin Paris'inde geçiyor hikayemiz. Orada işte Paris'e gidebilme imkanı mesela Madame Bovary'nin olmuyor. O sosyal hayatını deneyimleme şansı yani kırk yılda bir oluyor.
Yok.
Gerçekten kitapta da bir kere bir baloya davet edildikleri oluyor. O gördüğü o şaşa, o insanların mutluluğu, o gerçek hayatı yaşıyor oldukları hissi onu çok etkiliyor.
Etkileniyor.
Ve onu istiyor aslında. Zaman içerisinde kocasına karşı olan bakış açısı da değişiyor. Çünkü Charles Bovary çok böyle iyi bir adam özünde. Ama çok safça bir adam. Yani işini yapıyor, evine gidiyor.
Hı hı.
Hayata dair hiçbir beklentisi yok. Kendini geliştirmek için hiçbir hedefi yok.
Hı hı.
Hani bugün bu çorba var yemekte de yarın başka bir çorba yapma, aynı çorbaya getir. Eline sağlıklar, devam eder. Yani hayatta hiç yeni bir tat arayışı yok.
Hı.
Ama Madame Bovary öyle değil. Biraz hırsları var. İhtirasları var.
Rutinde gidiyor.
Mutlu olmak istiyor ama mutluluğu da kendi küçük ailesinde değil de daha büyük imkanların peşinde, daha büyük arzu ve tutkuların peşinde arıyor.
Yanlış yapıyor belki de. Bilemiyorsun.
O da o yolda onu yoruyor ama şöyle bir şey var. Charles Bovary'nin bu pasifliği e, buradaki kadın karakteri gerçekten çok yoruyor. Yani hiçbir şey yapmıyor adam.
Hı hı.
Yani eve geliyor sadece oturuyor. Yani oturuyor ve aksırıyor, tıksırıyor yani olduğu yerde, anladın mı?
Yaşamıyor bir yerde yani. Madame Bovary gibi bir kadın yanında yaşamıyor gibi bir şey.
Hayal kırıklığı yaşıyor. Şimdi o zamanlarda şimdi boşanma sistemi ne durumda tabii ki bilmiyorum.
Çok yok.
Yapılabiliyor mu? Yapıldığı zaman insanlar nasıl karşılaşıyor? Çünkü on sekiz on dokuzuncu yüzyıl yani cahiliyenin, şimdiki döneme göre cahiliyenin mevcut olduğu bir dönem. Yani modern toplumdan bahsederken şimdiyi konuşuyoruz ya.
En ufak bir şeyler, şurada çapak var falan diye boşanmıyor kimse.
Aynen o dönemdeki hani hukuk nedir onu bilmiyorum. Ama Madame Bovary biraz da kocasının doktor olan hayatının belli bir garanti sağladığını da biliyor. Çünkü belli bir prestiji var kocasının kasabada.
Ha, o da var.
Onu da bırakmak istemeyerek daha büyük aşklara, daha böyle tutkulara yelken açmaya çalışıyor.
Güvendiği alan. Konfor alanı.
Bir iki tane sevgilisi oluyor.
Oo.
Tabii.
Vay.
Onlarla işler yolunda gider gibi oluyor. Bazen kandırılıyor. Bazen onları kandırıyor.
Kocasının hiç haberi yok.
Koca, kocasının hiçbir şey haberi yok canım. Yani dünyadan haberi yok Charles'ın. Sadece işe gitsin, gelsin ve yani çok ufak tefek ameliyatlar yapıyor. Atıyorum şuram ağrıyor diyorsun. Gel diyor orayı biraz keselim diyor, kan aksın diyor. Bir şey düzel- <laughs> Doktorluk da bu yani. Sülük emdirelim diyor mesela oraya.
Ay.
Doktorluk da bu zaten. Ne olacak o dönemde? Velhasıl kelam hikayenin özüne baktığımızda Madame Bovary adlı karakterin, Emma Bovary'nin gerçek mutluluğu ne kocasıyla olan aşk ilişkisinde, ne çocuğuyla olan annelik ve hani çocuk yetiştirme ilişkisinde, ne kendi kurduğu o küçük dünyada bulamadığını, daha büyük bir hayatın, daha sosyeteye, bir cemiyete ait olan bir hayatın peşinde koştuğunu, bir aşk insanı olarak gerçek bir tutkunun peşinde olduğunu görüyoruz ama bunu hiçbir zaman bulamadığını da görüyoruz. Kitabın beni etkileyen kısmı oydu. Yani yirmi birinci yüzyılda hala bu kadar sevilip okunan bir kitap gerçekten çok yalın ve düzgün, doğru şekilde anlatıyor bunu. Yani bir mutluluk arayışını, iç dünyadaki o tatmin arayışını hiçbir şey değişmemiş.
Hmm. Hala daha da hiçbir şey değişmemiş yani gerçekten.
Buna benzer hikayeler hala yaşamaya devam ediyorsak ya Gustave Flaubert bunu yüz yetmiş sene önce yazdı. Bu hikayeler insan olduğumuz için hala devam ediyor. Bunu o kadar iyi yazdı ki yani yazılmış en iyi romanlardan biri olarak gösterilir Madame Bovary. Yani birçok tanıdığınız insanı sorun. İyi kitap okuyan, nitelikli kitap okuyan insanı sorun.
Hı hı.
Beğenilerini duyacaksınız. O yüzden beni etkileyen bir kitaptır o anlamda. Sevdiğim bir klasiktir.
Yani ben he, şurada araya gireyim. Sen onu dedin ya. Bu da aynı aslında aynı şeyleri anlatıyor. Ben demin söylemeyi unuttum.
Hı hı.
Yani esas mutluluğun o bin sekiz yüzlerde yazmış dedik ya, günümüzde hala var olan bir sıkıntı. Küçük anlarda, küçük şeylerde e, olduğunu mutluluğun anlatıyor aslına bakarsan.
Evet.
Hani e, Chopin gibi bir şeyi çalıp belki yani veya çok iyi bir müzisyen gibi e, bir yerde sahne alıp bir şey çalmak da değil yani. Aslında o yolculukta, öğrenme yolculuğunda kendinde keşfettiğin şeyler, dışarıda yürürken daha önce fark etmediğin şeyleri, doğayı, işte ins- e, hayvanları vesaire yaşadığın anın güzelliğini fark etmekte esas mutluluk diyor ya. Bu da aslında aynı şeyi anlatıyor işte. Bu daha yeni bir zamanda yazılmış, günümüzde yazılmış bir kitap.
Tabii tabii.
Ama aynı şeyi anlatıyor dediğin gibi.
Aynı kapıya çıkıyor. Mesela hikayeler arasındaki fark şurada. Madame Bovary çok büyük şeylerin peşinde koşuyor mutlu olmak için. Ama diğer tarafta Eric Emmanuel Schmitt'in kitabında küçük şeyler insanın zaten iç huzurunu sağlayan asıl şeylerdir fikri var.
Hı hı. O da aslında kendine göre, yani ölçek olarak da bakarsan kendine göre o da büyütüyor aslında.
Tabii canım.
Yani ben bunu işte süper bu ama diyor ki onda değil yani senin Chopin'i çalıp çalmaman da değil esas mutluluk <laughs> diyor yani.
Tabii.
O öğrendiğin şeylerde diyor o yolculukta.
Aynen öyle. Yani hikaye beni etkiledi. Çok güzel bir çalışma. Gustave Flaubert'in diğer kitapları arasından sıyrılır her zaman. Ona sorulduğunda ilhamını kimden aldınız? Bu karakterin, bu hikayenin.
Hı hı.
Bir iki tane ipucu var. Gerçekten benzer bir hayat yaşamış taşra doktoru var. İsmini unuttum. Bir adam var o dönemde yaşamış. Ama ona sorulduğunda verdiği cevap şu: Madame Bovary benim demiş Gustave Flaubert. Ya bunu niye demiş? Bunu derken ne <laughs> düşünmüş onu bilmiyoruz.
Enteresan. <laughs>
Yani iyi bir çalışma. Bu ihtirasların peşinde koşarken ama asıl isteği, en saf ve temel isteği aslında mutlu olmak. O mutluluğa kavuşamamış olması.
Üzücü.
Ve yani spoiler olacağı için söylemiyorum. Hikayenin bitiş şekli de bir o kadar insanın içini burkuyor.
Ha.
Ben sevdim. Okumadıysanız okuyun.
Ben okumadım mesela ama yani o kadar güzel anlattı ki okuyacağım. Bu kış zaten klasik zamandır. Bir de bu kitapla ilgili şeyi unuttum ben bitirmeden.
Yani kışın.
Reenkarnasyona ne kadar inanıyorsunuz, inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz?
Hı hı.
Ruhların bir şekilde ölümsüz olduğunu ve bedenden bedene geçtiğine inananlar da vardır, inanmayanlar da vardır.
Evet.
Ama e, inanmaya biraz meyilli olanları, hani acaba mı diyenleri de inandıracak bir takım şeyler de var yani gerçekten.
Ona göre yani.
Acaba dedirtecek. O, yani şu kadarcık kitapta olan şeylere bakın. Bir sürü. <laughs>
Zaten hikaye anlatıcılığı böyle bir şey ya.
Evet, o yüzden çok başarılı bulduğum bir yazar. Diğer şeylerde çevirse de ona dokusak.
Çevrilir ya. Doğan Yayınları senede bir tanesini çeviriyor.
Evet. Çok mutluluk verici.
Herhalde kaç? Çeviriyor da bazı kitapların baskısı yok. Bir aynada üç kadın yok. Şişmanlayamayan sumocunun baskısı yok. İsminde Hitler ve kapağında da Hitler'in olduğu bir kitap. Tabii Hitler'le ilgili değildir de belki de ilgilidir.
Hı hı.
Bir kitabı vardı, ismini unuttum.
Hı, hatırlamıyorum.
Onun baskısı yok. Mesela bunları da tekrar basarsa Doğan Yayınları neden basmasın?
Çünkü karşılık buluyor yani, okuyucusu olan bir yazar tahmin ettiğime göre.
Tabii canım.
Yani bu hafta sizlerle ilk dönüş e, videomuz, eve dönüş videomuz biraz böyle vurucu olsun istedik. Gerçekten bizi çok etkileyen kitaplarla geldik.
Ona göre ha.
Haftaya bakalım ne yapacağız bilmiyorum.
Haftaya yapacak bir şey mutlaka buluruz. Şimdi bu kanaldaki videoları ben kapatırım. Adettendir. Eğer bu videoyu izlediyseniz, bu kitapları ve bizi beğendiyseniz, Tarçın'dan mutlu olduysanız, Tarçın'ı görmekten küçük tüylü bir mutluluk gördüyseniz burada bizi desteklemek için videoyu beğenebilirsiniz.
Küçük mutlulukla.
Kanala abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz.
Akabinde bizim yaptığımız farklı bir iş, farklı bir kanal daha var. Onun ismi de Sosyalleş.
Eğlence kanalı.
Aynen şuraya koyalım ki siz oradan baka durun. Devamında bir podcast çalışmamız var. Bu kış devam edeceğiz. üç bölüm yayınladık. Bunu yapan iki kişi. Şöyle cırt diye yanında koyalım.
Uzun canım.
Hep biraz uzun. Sen videonun en başında bir yerde bahset, benim anlattığım kısımda bahsettiğin için onu da söyleyip kaçacağım hızlıca. dokuz yüz yetmiş sekiz Kitap Evi.
Evet.
Bir bakın bakalım, yeni nesil internet kitapçısı olarak düşündük. Gezin, görün. Beğenirseniz ne ala, beğenmezseniz yapacak bir şey yok. Adresini de buraya bir yere bırakırız. O zaman bizden bu hafta bu kadar. Hafta tekrar görüşmek üzere.
Kitapları okuyan varsa görüşlerini yorumlara bekliyoruz.
Aynen ya. Onu da yazın.
Biraz orada konuşalım aşağıda. <laughs>
Yazın. Böyle biz yorumları seviyoruz. Cevap verirken belki bir iki gün iş yoğunluğundan dolayı gecikiyor olabilir ama siz yorum yazın. Çok mutlu oluyoruz.
Hayır, ben bir de şeyden gecikiyorum. İlk kanalı açtığımızda çok güzel yorum. Devamlı yorumlaşıyorduk, konuşuyorduk. Sonra onlar bir anda kesilince biz de sonra bakmayı unutmaya başladık yani açıkçası. Şimdi yalan söylemeyelim. Hiç kimse bir şey yazmadığı için biz de böyle küstük, bakmadık ama e, orayı canlandırırsak biz tabii ki her zaman herkese cevap vermeyi isteriz yani.
Evet evet. Bizim cevap vermeyeceğimiz bir konu yok.
<laughs> Kesinlikle.
Duran siyasetçi gibi oldu. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.